Herkese selam dostlarım. Bugün sizlere tam tamına yedi adet deneme bonus veren sitelerden bahsetmeden önce diyorsunuz ki sitenin linki nerede? Sitenin ismi nerede? Sitenin ismi videonun herhangi bir yerinde çıkıyor dostlarım. Bakabilirsiniz. Lütfen dikkatli izleyin. İlk site, ilk sitemiz yüz free spin veriyor dostlarım. iki K yap iki yüz elli T L çek diyorlar. İkinci sitemiz ise uygulamasını indirenlere totalde yüz free spin ekliyormuş. Dostlarım bir K yap yüz T L, iki K yap iki yüz T L çek diyorlar. Uygulama indirdiğinize dair E S atmanız gerekiyormuş canlı desteğe. Üçüncü sitemizde dostlarım elli T L veriyormuş sosyal medya hesaplarını takip edene, ama yatırım şartı var, bir bakarsınız. Totalde de minimum ve maksimum iki yüz elli T L çekebiliyormuşuz. Dördüncü sitemizde yüz T L deneme bonusu veriyor. Minimum ve maksimum bir K çekilebiliyormuşuz ama sizden doğrulama istiyor dostlarım, bakarsınız. Beşinci, beşinci sitemizde dostlarım iki yüz free spin veriyor. Bonusu bonus sebepten almanız gerekiyormuş. Bu sitemizde yüz free spin veriyormuş dostlarım. Bonusa bonus sebepten bakarsınız şartlarına. Bu sitemizde yüz on bir free spin veriyormuş dostlarım. bir K yap iki yüz elli T L çek diyorlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlarım.